Musa go.
Hı. Diğeri nerede lan?
Aşağıya düşmüş.
Kritik vurdum ona. Koru. Dorukhan Bulutoğlu korurdu burada bak benim tanıdığım.
Sana basacaklar.
Dagger soktu ki direkt.
Çıkma istersen ya. Çık. Tünelden gelsen.
İkisi de tam bir kanka. İkisine de vurdum.
Tamam gel gel kutudan şeyden çıkalım. Resten alsalar daha mantıklıydı da.
Tam bir.
Yo, şu an daha mantıklı.
Bana gelmiş biri.
Resten al.
Tamam, siz resmen alın şimdi. Dorukhan Beyze pus kanka. Onun şeyler yer onlar.
Yemezler bence.
Kutunun içine gir, kutunun içine gir orada.
Oha! Düştü aşağı.
Niye jump atmadı lan?
İki çizik falan cover.
Hmm. Ona da vur. Helal.
Timing Bulutoğlu.
Bunu atarsın.
Muza sen bu kadar alt atıp atıp nasıl DC yemiyorsun amına koyayım?
Arkamızda res.
Bir dakika geliyorum ben hemen.
Sana yemin olsun.
Düştüm aşağı pardon.
Ben düştüm yokum kanka.
Gene düştüm mal gibi. Dur orada.
TDC beyni mi?
Ha. Beni bir dinlese.
Aa, seni niye dinlesin ki kanka? TDC beyni. Dorukhan 16'ya 9 oynasana lan.
Yok kanka. Tuğlum belli olur. Öyle diyor ya amına koyayım. Bana biri diyor ki <laughs> on şey 1024 neye oynuyordum lan ben, 1280 24 oynamaya benzemez diyor amına koyayım.
Kim diyor lan onu?
Onunla oynayınca belli olmuyormuş herhalde.
Ne alaka?
Ya da adamlar videoda anlayamamış benim tool olup olmadığını.
Ne kadar saçma oğlum.
Musa'nın aklı işte kanka.
Kanka köprüyü kırdın diye dash atamadım adama, 3 yedim.
Puandan yeneceğiz mi yani?
Evet.
Oha.
Tamam iki çizik falan.
O neydi lan?
Bilmiyorum.
Çok seri yaptı.
Taktiği attı el değildi.
Kafa ver. Ha geç yaptın ki.
Alttayken hiç yapamıyorum normalde. He. Sen gene iyisin.
Çok.
Ne? Altta.
Genelde üstte olmayı seviyorum.
<laughs> Oo kanka.
Anladın mı?
Kucak mı seviyorsun?
Kanka videodayız.
Gerçeği söyledin amına koyayım. <laughs> Videoda istiyorsun.
<laughs>
<laughs> Sana yemin.
Atman lazım. Görev var.
Ne görevi var kanka? 5 dakikada bitirme görevi mi?
Ona iki yenme görev.
Çok sıcak lan.
Kendine gelmen gerek. Oğlum klima 4 tane klima var lan bir de evde anıl sizin.
Kanka zaten var da elektrik kaç lira <laughs> gelmiştir sence?
Vallahi bir 400 girmiştir her çok rahat.
Kanka salak mısın ne 400 ya?
400 bedava mı?
1400 ne?
Kanka 400 gelmeyen mi var 2022'de?
Bize gelmiyor.
Doğru.
Sizde indirim var oğlum işte.
Doğru.
Siz ağzımı açtırma şimdi benim.
Ya kanka salak videodasın, boş konuşma.
Tamam bir şey demedim oğlum, indirim var dedim. <laughs> Oğlum Migros'tan çıkmadı mı amına koyayım?
Tamam vardı oğlum, 400 de gelmez yani. Ya boş yapma, nerelere çeviriyorsun öyle.
<laughs> Lan bir şey mi dedim? Kötü bir şey mi dedim ben Musa?
Kanka size kaç geldi mesela? Size kaç ay geldi mesela?
Kanka bize zamlı geliyor.
Kaç geldi mesela? Daha kaç geliyor kaç?
Tamam da zamlı geliyor, söyleyemem.
Lan tamam fiyatını söyle, salak mısın? Bunlar sayacı kesip şey yapıyordur amına koyayım fatura.
Kanka artık bu saatten sonra bu Squ S4 Groza takımına bir görev.
Soru. Ne görevi?
Herkes faturasını atacak.
Tamam atayım.
Sen söyle kaç geldin açacağım hadi.
Ben faturanın fotoğrafını atacağım direkt sana. Ama sen de atacaksın.
Tamam. Tahminine yakın satarım yoksa atmam.
DC yedim.
Bir de mama videoda şeyler söyleme kanka.
Bir şey demedim oğlum, mal mısın sen amına koyayım?
Yo değil, başka bir şey dedim de boşver.
Ne dedim ben Muz? Kötü bir şey demedim.
Ya kanka biz o yollardan geçtik.
Ağızdan laf soktun.
Oğlum millet şimdi ben engelli falan sanacak, indirim böyle şey demem.
Tövbe estağfurullah.
Bu videoyu atma kanka.
Kanka Allah'a şükür. Aynen kanka. <laughs> Allah'a şükretti sen işte.
Bize ya. Ya amına koyayım prim kasma <laughs> kanka.
Oğlum Allah'tan prim mi kasılır? Boş yapma be.
Allah'tan değil abone primi kanka, ne saçmalıyorsun sen.
Abone primi <laughs> nasıl oluyor lan?
Allah. Kanka böyle videoda söylüyorum millet şey diyor işte. Yok Dorukhan iyi falan diyor.
O Dorukhan Bulutoğlu bütün dünyanın lideri.
<laughs> O aynen kanka.
Biz de Müslümanız kanka, Allah'a şükür ediyoruz yani.
S4 League Türkiye sayfası açıyorum Facebook sayfası.
Evet, sorun lideri.
Musa o sayfaları hatırlamıyordur bile.
Oğlum Musa'nın abisi moderatör de amına koyayım öyle sayfalarda.
Hatırlıyorum oğlum. Bütün
Kapaklarında Breaker fotoğrafı vardı oğlum, hatırlamıyor musun?
Bak işte.
Kanka Musa bana bebeklik fotoğrafını attı, tişörtünde Breaker şeyi var, fotoğrafı şeyi.
ne alaka?
Oha. <laughs>
Kanka abiden gelen benim şey yani gelenek.
Oğlum abi falan demeyin kanka. Abilere gittim ne niye diyorsun amına koyayım?
Çocuğu atın bir Discord'dan ya.
Hayır video değil.
<laughs>
Kanka gözünün yani ekmek var. Dorukhan'ın hesabında bir kere şu sette oynadım var ya, seti çıkartmıyor.
Sana saygım işte kanka. Ama senin saygın bana var mı?
Vay kanka video çekiyoruz işte.
Bak Musa bunu tutamayacak.
Oğlum ha 2v1 amına koyayım nasıl tutamayayım? Besliyorum.
Kanka işte herkesi kendisi sandı kanka. <laughs> Yeniyiz herhalde.
Hadi.
Bunu atamazsan bu videoyu helal, ben kapatıyorum yayını.
Ne bağırıyorsun lan? Oğlum görmedim. Dorukhan Bulutoğlu aşağı düştü kanka. Bu maçı bitirmeyelim ama tamam mı?
Görev olmadı ki oğlum, 10'a 2 değil miydi?
Aşağı düşmezsen.
Biz o yollardan geçtik. Gidelim.
Kutu var, kutu var. Tutman lazım ikisini de.
Kanka, kanka stun yedim ki Dorukhan Bulutoğlu gibi oynadılar.
Geri çeksene Dorukhan, geri çeksene, geri çek, geri çek. Salak mısın oğlum, oradan niye gittin? Pencereden gidecekti ya.
Dorukhan gel. Dorukhan ben düştüm yokum kanka.
<laughs>
Adam arkada oğlum. Oğlum birisi aşağıda <laughs> ne yapıyor lan?
Ne yapıyorsunuz oğlum?
<laughs>
Musa hadi lan.
Adam aşağıda geziyordu.
Ne oğlum? Ne oluyor? Yukarıda adam ha.
Biz o yollardan geç.
Ya Musa çıkıyorum ben kanka bu elden sonra.
Ne yapıyor kanka? Ağladın diye iyi cover attım kanka.
Oha, team kill mi açtın amına koyayım? Adama niye vuruyor?
Oha.
Kanka GG istemek GG. Neyse muhabbeti şey yapmayalım.
Neyse Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.
Kapattın mı videoyu?